Merhaba, umarım iyisinizdir. Herkese selam. Ee, beni Instagram'dan takip edenler biliyorlar ki asla bu kadar ciddi bir kişiliğim yok. <laughs> Asla. Ve e, burada video çekerken, vlog çekerken, bir bilgi verirken, yani YouTube'un genel içeriğinde sürekli bir ciddiyet halindeyim ve o kadar böyle geriliyorum, kasılıyorum, aynı şeyleri tekrar ediyorum. Videoyu sizin karşısına çıkarmadan önce sadece başlangıcında bile o kadar çok tekrar baştan, tekrar baştan, tekrar baştan yapıyorum. Aslında söyleyeceklerim yazılı, önümde. Ee, ben çok rahat olmam gereken nokta ama herhalde sanırım şöyle düşünüyorum. Ee, size bir bilgi verdiğim için e, böyle acaba doğru mu, acaba şey mi? Halbuki bir hafta önce kendi geçtiğim süreci anlatıyorum. Ama gene de insan bir şey oluyor. Ee, geriliyor yani. Umarım birkaç hata yaparsam bir şeyleri söylerken, telaffuz ederken falan artık onu da <laughs> şey yapın, tamam mı? Maruz görün. Çünkü hiç bu kadar hayatımda böyle ciddi ciddi bir şeyler anlattığımı hatırlamıyorum. Ee, umarım el işinize yarayacak videolar çekiyorumdur. Öncelikle küçük böyle bir sohbet etmek istedim sizinle ki hani e, yapmak istediğim şey, buraya geldiğimiz zaman biz e, çok zorlandık. Aşırı derecede zorlandık. Daha önceki vlogları izleyenler bilecekler. Sokakta da kaldık. İşte Covid olduk. Çok hastalandık. Tanıdığımız hiç kimse yoktu gibi gibi şeyler ve hiç kimse de buraya geldiğimiz zaman ne yapacağımızla ilgili bir bilgi vermedi. Hani düşe kalka sürüne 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 hani öğrendik dersiniz ya, gerçekten öyle öğrendik. Buraya gelen insanlara yardımcı olmak, buraya gelmeden önce e, neler yaptığ-, yapmanız gerektiğini bilmeniz e, inanın çok işinize yarayacak. Hani buraya geldiğinizde çünkü sudan çıkmış balık gibisiniz. Hani kafanıza göre bir işe girip de iş arıyor. Camına işçi arıyor. Hani gireyim, en kötü bulaşık yıkayayım ya ben burada. Hani en azından günü kurtarayım diye düşünürsünüz. Kapıyı tıklarsınız, dersiniz ki hani biz işte bulaşıkçı olacağız, temizlikçi olacağız, işte şuraya paspas atacağız falan. Önce size sordukları şey G N I, şey, e, P P S'iniz var mı? O yüzden bununla ilgili, yani sen, siz o sırada P P S ne? Orada P P S öğreniyorsun. İşte, e, bir kalıyorsun, sonra sana diyor ki, e, sen kapıdan girerken e, sen burada üç aydan fazla kalacaksan senin G N I B'ye başvurman. A, G N I B ne? Hani gibi gibi şeyler, böyle hani yaşaya yaşaya öğrenmektense öncesinde bir araştırmayla bir ülkeye gelmek tabii ki de, e, çok büyük bir sizi artı yapacak ve on adım önde olacaksınız birçok şeyde.
Bunları bilerek gelirseniz hem de sizin işiniz rahatlayacak yani. Çok daha işinizi, geminizi burada yürütebileceksiniz. Ve amacım da bu. Ee, çünkü buraya gelen dediğim gibi insanlara yardımcı olmaya çalıştığım kadar gelmeden buraya, e, bilgi vermek de hani daha şey oluyor, iyi oluyor diye düşünüyorum. Bak işte mesela <laughs> çok kasıldım şu anda. Hani acaba bir yandan size anlatırken şey diyorum kendi kendime. A, doğru mu söylüyorum? Aslında fikrimi söylüyorum. Kimi buna katılacaktır, kimi katılmayacaktır. Fakat ben yine de <laughs> hani söylerken bile düşünüyorum. Acaba fikrimi söylemese miydim? Anlat G N I B geç yani. Arayan, <laughs> soran, bilen zaten biliyor. Öyle işte birazcık hümanist düşüncem. <laughs> Biraz kendimi öveyim de rahatlayayım. Biraz insanlara yardım. Ee, birazcık kendini iyi hissetme. Ondan sonra üçüncüsü de inanç. Neyse böyle işte. G N I B öncelikle ne ve hani ne için almamız gerekiyor? Ee, bundan bahsedeceğim. G N I B eğer İrlanda'da üç aydan fazla kalmak istiyorsanız oturum izninizi uzatan bir kart. Buna başvurmanız gerekiyor. Bu öğrenciler benim gibi Avrupa Birliği eşleri olanlar için tabii ki ayrılıyor. Ne için burada olduğunuza göre ayrılıyor. Çalışma izni buradasınız falan. Herkesin tabii ki bu süreç, yani kişilerin ne için burada olduğuna göre istenilen belgeler olacaktır. Ben size öncelikle öğrencilerden başlamak istiyorum. Öğrencilerden istenilen belgeler ne? Ee, buraya geldiğiniz zaman tabii içeri girerken de vize başvurusu yaparken de öğrenciler hani işte şu okula kayıt oldum, şu dil okuluna kayıt oldum gibi şeyler gösteriyorlar. Evraklar gösteriyorlar. Geldiniz, girdiniz ve okula başladınız. Okula başladığınızda üç ay içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor. Ee, sizin istenilen belgeler pasaport, işte, e, öğrenci kartınız, öğrenci belgeniz, e, sağlık sigortanız. Hani bunu şeyle karıştırıyorlarmış sanırım. Seyahat sigortasıyla karıştırıyorlar ama hayır. Bu sizin sağlık sigortanız. Sanıyorum bunu okul yapıyor. E, fakat hani bazı okullar yapıyor mu, bazı okullar yapmıyor. Onu bilmiyorum. Onu bir öğrenin. E, çünkü bir sigorta isteniyor. Onu biliyorum. E, başka hemen notlarımı kontrol edeyim. Tabii ki pasaportunuz da olması gerekiyor. Adres kaydınız olması gerekiyor. Adres kaydı, e, hani daha önceki vlogları izleyenler nasıl alabiliriz, nereden alabiliriz diye düşünüyorlarsa önceki vloglarda bahsetmiştim. Bundan bir tık öncekinde P P S'te bahsettim. E, oradan öğrenebilirler, oradan bakabilirler. Onun dışında Öğrenci belgesi. Öğrenci belgesiyle öğrenci kartı diyeceksiniz ki hani aynı şey değil mi? Sanıyorum ki öğrenci belgesinde sizin okula başlama tarihiniz ve bitiş tarihiniz olduğu için sizin de G N I B'niz, e, okul tarafından başvuru yaptığınızdan dolayı o tarihler arasında size uzatılacaktır. Hani fazlası uzatılır mı bilmiyorum, e, sanmıyorum. Çünkü siz gerekçe olarak onu gösteriyorsunuz ve o kadar tarih yapacaksınız. E, bunu yanınızda bulundurun. Onun dışında randevu alırken size bir mail geliyor. Siz bir başvuru yapıyorsunuz, e, mail adresini atıyorsunuz. Mail adresine işte randevu istiyorum, işte G N I B, e, kartına başvuru yapacağım diye. Onlar da size randevu tarihini içeren bir içerikli bir mail atıyorlar. Bu mailin çıktısını alın mutlaka. Çünkü kapıda soruyorlar. Hani, e, hani bir şeyinizde o sırada telefondan çıkar göster falan. Pek hoşlarına gitmiyorlar, gitmiyor sanırım. Çünkü ben oradayken de herkes çıktı almıştı. Ee, ben de öyle yapmıştım yani, çıktı almıştım. Çünkü buradaki insanlar birazcık böyle hani, hani nerede <laughs> hani bakayım falan, hani öyle telefonda çıkar bul ya da o an hazırlasam bile çok dediğim gibi hoşlarına gitmiyor. Ee, onun dışında size söyleyebileceğim, ee, bir de üç yüz euro. İşin en kötü tarafı bu. Maalesef ki öğrencilerden, işte çalışma izniyle buraya gelenlerden falan alınan bir para. Bunu da kesinlikle nakit kabul etmiyorlar. Kredi kartıyla ödemeniz gerekiyor. Kartla ödemeniz gerekiyor. Ee, eğer burada bir bankanız yoksa, e, Türkiye'deki hesabınızdan ödemeniz olabilir. Ama genelde öğrenciler Türkiye'deki hesaptan buraya öderken problem çekiyorlarmış. Ee, buraya geldiğinizde banka hesabı açmanız çok zor olduğu için genelde, gel-, hani dil okullarının, e, okulların buradaki bankalarla genelde Bank of Ireland'da anlaşması oluyor ama oldu ki zor oldu, açılmadı. Siz G N I B başvurunuz geldi ve o sırada banka hesabınız yok ve ona güvenmiştiniz. Elinizde de nakit var. E, Revolut açabilirsiniz. Revolut hesabından ödeyebilirsiniz. E, onu o şekilde çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Belki size yardımcı olur diye onu bir söyleyeyim dedim. Böyle öğrencilerden istenilen belgeler bunlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi var. Ee, bazı arkadaşlar bana yazıyorlar D M'den, diyorlar ki hani bulunduğunuz yerde, küçük şehirlerde, işte Dublin dışındaki yerlerde işte direkt gidiyorsun G N I B ofisine. Ee, ben G N I B kartına başvuru yapacağım diyorsun. İşte oradayken senin işlemini yapıyorlar falan. Öyle bir şey yok. Yani benden önce öyle bir şey varsa hani sistem şu anda açıkçası, e, güncellenmiş durumda. Kesinlikle öyle bir şey yok.
E, siz de buradayken de mail atıyorsunuz. İşte mailinize hani ben G N I B başvurusu yapacağım, evraklarım bu, işte bu sebepten yapıyorum falan gibi bir açıklayıcı mail atıyorsunuz. Onlar size dönüş yapıyorlar. Diyorlar ki işte tamam şu tarihte, şu saatte randevunuz var diye. Siz gerekli evraklarla beraber e, randevu saatinde ve gününde gidiyorsunuz. Hani böyle kapıyı tıklayıp gireceğiniz bir ofis açıkçası yok. Zaten siz öyle bir şeye asla karşılamazlar. Hani pandemiden önce belki böyleyse onu bilmiyorum ama en son güncel hali bu. Bunu da, bu çok önemli. Bunu söylemek isterim. Hani planlarınızı ona göre yapın diye. Ee, gelelim <laughs> bizim e, Avrupa Birliği eşlerinin G N I B'yi nasıl aldığına. Şimdi tekrar bir güncelleme var. Normalde bu e, Irish'in sitesinde açıklamalar kısmına da yazacağım. Videonun sonunda da e, siteye nasıl ulaşacağınızı gene ekran görüntüleriyle anlatacağım. Burada e, kırk iki sayfalık, kırk sayfalık bir kırk dört sayfalık, çok özür dilerim, kırk dört sayfalık bir e, başvuru formu vardı. Bu form güncellendi. elli iki sayfa oldu. E, bazı belgeler eklendi. E, bunun öncesinde bir çıktısını alacaksınız. E, ön, daha öncelerinde bunu önce mail atıyordunuz. Ondan sonra onlar size e, gerekli evrakları söylüyorlardı. Ekstra, hani ekstra şunları şunları da istiyoruz diye. Onları da çekip atıyordunuz. Oradan size tekrar mail geliyordu. Siz onları e, bu sefer postalıyordunuz. Onların eline geçiyordu. Onlar evrakların orijinalliğine falan bakıyorlardı. Daha sonrasında size G N I B için randevu veriyorlardı ve siz o evraklarla işte şey yapıyordunuz, gidiyordunuz falan filan. Şimdi aslında şöyle oluyor. Siz e, o elli iki sayfayı doldurduktan sonra e, bunu postalıyorsunuz. Hiçbir yere mail atmanıza gerek yok. O posta onların eline geçtikleri zaman evraklarınız inceleniyor. E, bu elli iki sayfada ne var Ezgi diye sorarsanız, e, sizin ne iş yaptınız? Türkiye'den bir geliriniz var mı? Geliriniz varsa işte muhtemelen şöyle diyeceklerdir. Ee, işte benim Türkiye'de bir evim var. O zaman tapusunu göster. Ya da ne bileyim ben işte şurada bir arsam var. Tapusunu isteyebilirler falan. O yüzden biz onlara çok girmedik. Bu size belki yardımcı olur. Hani benim şurada şu kadarım var, burada bu kadarım var diye. Bunu e, isterseniz şimdi tekrar Türkiye'ye <laughs> gidip o evrakları alıp gelemeyecekseniz hiç gerek yok yani böyle bir gelirim var vesaire falan değil mi? Çünkü ispat isterler. Ee, onun dışında hani evliliğinizin ne zaman tanıştığınız, işte ne kadardır birliktesiniz, ee, İşte özel zamanlarınız işte neler falan, hani tarihlerini soruyor. Evlilik tarihiniz ne zaman? İşte Bulgaristan'da ne zaman başka bir yerde evlilik yaptınız mı? İşte e, Bulgaristan'daki evliliğiniz ne zaman? İşte <laughs> böyle gibi bir sürü evliliğinize inanmaları gereken böyle e, sorgulayıcı mesela şeyler oluyor, sorular oluyor. E, bunları cevaplıyorsunuz. Bunun dışında biz bu evrakları gönderdik, işte doldurduk formu falan. E, sonra mutlaka bunu herkese yapıyorlar diye duydum. Ama tabii ki şey değil yani, şart da değil. Eğer ki oradaki memur sizden ekstra evrak isterse tekrar onları da çıkartıp şey yapıyorsunuz. Ha, bu arada şu da kafanızı karıştırmasın. Sorularda şöyle bir şey var, diyor ki, pardon, istenilen evraklarda şöyle bir şey var, diyor ki pasaportunuzun tüm sayfalarını e, şey yapın, renkli çıktı alın. Ama bu soruyu öyle bir şey yazmışlar ki isteği. Siz şey diyorsunuz, dolu olan kısmı herhalde istiyor. Hani nerelere girdim çıktım, daha önceki Avrupa seyahatlerim var mı, nerelere gittim geldim falan diye. Ama e, esas kontrol etmek istedikleri şey pasaportunuzda işte kopartılmış bir sayfa var mı? İşte red yediğiniz bir sayfa var mı? Sonuçta bunlar arka arkaya seri numaraları olduğu için bütün sayfaların renkli fotoğrafını, fotokopisini çektirip yollayın. Bu da önemli bir detay olsun. Ee, bunun dışında buraya gelmeden vesikalık fotoğraf çektirebilirsiniz. Vesikalık fotoğraf da istiyorlar çünkü. Ee, diğer soruları zaten videonun sonunda şey yapacağız. Ee, birkaç böyle bakacağız. Hani nasıl bu siteye girebilirim, siteyi nereden bulabilirim falan diye. Bir de en çok gelen sorulardan bir tanesi, çalışmak zorunda mıyız? Çalışmak zorunda mısınız? Orada soruluyor. Yani e, burada şu an çalışıyor musunuz? İşte geliriniz ne kadar? İşte ev alışverişiniz ne kadar tutuyor diye. Tabii ki bunlar sizin buradaki oturum için hani artılarınız oluyor. Siz burada işte devlete vergisini veren çalışan insanlarsanız sizin G N I B'de daha rahat problem yaşamadan hemen e, almanızı sağlayacağına inanıyorum tabii ben. Ama iki kişi geldiniz, eşiniz çalışmıyor. E, problem olacağını pek düşünmüyorum. Artısı olur mu? Evet olur. Yani sonuçta eve giren rakam fazla olacak. Onlar şeyi görmek istiyorlar bir de sanıyorum ki. Siz buraya geldiniz ama hani devletten bir yardım alacak mısınız? Yoksa hani kendiniz burada hayatınızı idame ettirebilecek gibi bir gelir durumuna sahip misiniz? Bunu da görmek istiyorlar. Bunu bir şekilde karşı, karşı taraftan ispatlayabilirsiniz. Yani buraya gelirken sizin Türkiye'de bir geliriniz varsa ve eşiniz çalışmayacaksa siz bu gelirlerin tapularını İngilizceye çevrilmiş bir şekilde getirirseniz onlara ekstra evrak olarak sunabilirsiniz. Bakın bunlar tamamen benim teorilerim, yani tecrübelerim. Bunlar tabii ki de yazılı değillerdi. Bunu da söylemek istiyorum ki bir kafa karışıklığı olmasın. Siz e, diyelim ki e, Türkiye'de benim dört tane dairem var ve bunların kira gelirleri bu kadar, bu kadar T L yapıyor. Çevirdiğiniz zaman da şu anki kurdan, kurun bu.
E, bu kadar oluyor. Bu kadar euro oluyor ve e, benim eşimin çalışmasına gerek yok. Sadece ben burada e, çalışıyorum. Yaşam standartlarım, standartlarım için buradayım gibi gibi işte e, bir şey yazı yazıp o evraklarınızı da koyarsanız hani e, onlar da şey düşünebilirler. Tamam, bunlar tek kişi çalışıyorlar ama Türkiye'de de bu kadar yatırımları var. E, bizden herhangi bir yardım işte başvuru yapmayacaklardır. Oturum iznini çok rahat ve hani iyi bir şekilde onaylayabiliriz gibi düşünebilirler. Ee, dediğim gibi tekrar söylemek istiyorum. Bunlar benim çıkarımlarım. Buradaki insanlarla yaptığım sohbet, ee, benim önümde gördüğüm evraklar. Bunların hepsini toparladığım zaman bunları düşünmeme sebep oldu. Belki e, siz başka bir şekilde düşünürsünüz ama hani gelelim ki kurallara, orada iki kişinin de çalışmasına gerek mi, gerekiyor gibi bir şey yazmıyor. Sadece bunlar soru. Neyse gerçek, ona göre cevap verin. Çünkü siz evet iki kişi çalışıyoruz dediğinizde bile hani tek kişi çalışıyorsa onlar karşı tarafın çalışmadığını kendi sistemlerinden tabii ki de görüyorlar. Daha sonrasında işte başınız ağrımasın diye bunu da hatırlatmak istedim. Ee, çoğu insan şey diyor, İrlanda'ya gelir gelmez bu formu hemen doldurun. Okey, doldurun ama sizin önce bir P P S almanız gerekiyor. Çünkü evrakların içerisinde P P S de isteniyor. P P S de koymanız gerekiyor. Şart mı? Değil ama <laughs> iş bulmadın, P P S'i koymadın, e, ne bileyim banka <laughs> hesabı açmadın. Hani bunlar bir süreç. Bunları yapmadın ama sen G N I B'ye başvuruyorsun. Hani ne kadar çıkar? Çıkar mı? Bilmiyorum. Riski almaktansa siz bu evrakları G N I B'ye bir ay sonra başvurursunuz ki size devlet bu yüzden üç ay süre vermiş. üç ay içerisinde başvur eğer uzun kalacaksın diye, kalacaksan diye. E sen de o bir ay içerisinde hem P P S'ini tamamlarsın. P P S'ini tamamladığında gidersin banka hesabı açarsın, bir iş bulursun gibi gibi süreçlerini tamamladıktan sonra G N I B'ye başvurursan eğer hani, e, problem yaşamadan bu G N I B sürecini de atlatabilirsiniz. Ondan sonra gelelim diğer mevzulara. Ee, siz bunları yolladınız. Hani yeterli evrak yolladığınızı düşünüyorsunuz. Yaklaşık iki hafta içerisinde, bunu Galway için konuşuyorum. Dublin'de biraz daha uzun sürebilir ya da başka şehirlerde. Çünkü dediğim gibi her zaman söylüyorum, burası küçük bir şehir olduğu için, e, işlemler biraz daha hızlı ilerliyor. Başka yerlerde biraz daha uzun ilerleyebiliyor. Çünkü nüfus çok fazla. E, sizden memur başka evraklar isteyebilir. O evraklar ne? Bizden istenilen başka evraklar ne diye sorarsanız, bize düğün yaptınız mı? Ee, işte aileleriniz buna katıldı mı? İşte bize fotoğraflarını hani ya da işte bunu belgeler misiniz?
Biz de hani bir de ilişkimizi, biz de hem nişanlılık sürecimizdeki hem e, nikah fotoğraflarımızı, işte sevgiliyken olan fotoğraflarımızı falan hepsini çıktılarını, renkli çıktılarını alıp tekrar şey yaptık, postaladık. Biliyorsunuz bunları sadece yani maille dönmüyorlar. <laughs> Her şey postayla. Posta gidiyor, posta geliyor, posta gidiyor, posta geliyor. Posta takip ediyorsunuz. Gözümüz postacıda kaldı. Neyse, e, posta, postaladık. Postaladıktan ne kadar süre sonra gene bir iki haftayı buldu. İki hafta içerisinde şey geldi. Post office kağıdı geldi. Bu tür evraklar burada evinize postalanmıyor. Kaybolabilir diye. O yüzden size post office kağıtları geliyor. Sen gidiyorsun o kağıtla diyorsun ki benim bir tane postammış, postam varmış diyorsun post office'e. Post office sana o kağıdı çıkartıyor, veriyor, bir imza atıyorsunuz. E, kimliğinizi gösteriyorsunuz o kişi olduğunuza dair. Postanızı alıyorsunuz. Ondan sonra orada açılıyor. Diyor ki işte, işte evet bize göre e, evliliğiniz gerçektir. İşte ne bileyim bu işte, e, bu işte çalıştığınız işte o doğrulanmıştır. E, ve artık hani G N I B başvurusu yapabilirsiniz. Hani e, bu mektupla beraber, bu gelen size mektupla beraber Immigration'a, buradaki işte polis merkezine başvuru yapın. Onlar size gün versinler. Onun bir fotoğrafını çekiyorsunuz. Gelen post office'ten gelen fotoğrafını çekiyorsunuz. Ee, diyorsunuz ki ben G N I B randevusu istiyorum. Belgelerim onaylandı. Sonrasında size bir bel-, şey yapıyorlar. E, randevu veriyorlar. Randevu tarihinde pasaportunuz, işte yanınızda ne alabilirsiniz? İş yerinden aldığınız çalışma belgesi mutlaka götürün bence. E, P P S kağıdınız işte ve randevu çıktısını, bu öğrencilerde de söylediğim gibi randevu çıktısını alırsınız. Gidersiniz kapıdaki adama gösterdiğiniz zaman çok kısa bir işlem zaten. İçeri girdiğiniz zaman memura veriyorsunuz. Ee, yaklaşık bizim işimiz on dakika falan sürdü. Çok da beklemedik. Önümüzde kimse yoktu diyebilirim. Ondan sonra bize birkaç soru sordu işte. Nerede çalışıyorsun dedi. Hüseyin'e sordu. Nerede çalışıyorsun dedi. Sonrasında e, başka ne sordu diye hatırlamaya çalışıyorum da buraya yerleşmeye mi geldiniz dedi. Evet dedik. Hani seviyoruz burayı. Ondan sonra tamam. Parmak izi. <laughs> Kameraya bak, gülümse. Ondan sonra işlem tamam. Yalnız e, oradaki memur bize dedi ki size bir posta gelecek. Yaklaşık bir on gün bulabilir. on gün içerisinde bir posta geldiğinde o posta kağıdını sizin buraya gelip ra-, ka-, şey, kartınızı almanız gerekecek dedi. Okey, tamam, problem yok. Ama işlem öyle olmadı. Direkt posta bana kartı postalamıştı. G N I B kartımı postalamıştı.
O da çok değişik. Ama oradaki memur, e, randevu gününün postalayacağını söylemişti. Öyle bir değişiklik olabilir. E, size kağıt gelebilir. Siz o kağıtla beraber randevu saatine gidip kartınızı oradan alabilirsiniz ya da evinize postalanabilir. E, bunu bilemiyorum. E, size söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Eğer başka sorularınız varsa ya da benim size söylemeyi düş, hani unuttuğum, e, atladığım bir şeyler varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Lütfen yorumlarda <laughs> buluşalım. D M'de buluşmayalım. Çünkü D M'ye yetişemiyorum, cevap veremiyorum. Hani bunu asla şımarıklık olarak algılamayın. Ama herkesin aynı şeyi sorduğunu fark ediyorum ve hani bazılarına cevap veriyorum, bazılarına yetişemiyorum falan derken siz eğer altına yorum olarak bırakırsanız birçok kişi görecektir ve onlar da yararlanmış olacaktır. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve umarım yararlı bir video olmuştur. Bu serinin ikincisiydi. Ee, üçüncüsünde size şey anlatmayı düşünüyorum. Burada işinize yarayacak, Türkiye'den getirmeniz gereken, bence getirseniz iyi olur. Burada bu, e, bu, bu fiyatlarda buradan bunu alın gibi bir vlog çekmeyi düşünüyorum. O da, e, serinin üçüncüsü ve son olacak. Ondan sonra artık biraz hayatımı anlatacağım size. Burada günlerim nasıl geçiyor. E, birkaç seyahat yapacağız birlikte. Oraları gezdirip göstermek istiyorum size. Biraz pis boğazım onlara. <laughs> Biraz çok pis boğazım, tamam <laughs> ama biraz pis boğazım. Ee, neler yiyeceğiz, neler bakacağız falan derken böyle birazcık benim hayatımı anlatan bir, e, sayfaya dönüştürmek istiyorum burayı. Ee, umarım devam eder, e, vloglarımız. Ee, bir de tabii ki kanalıma hala abone olmadıysanız ve beğenmediyseniz vloglarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi sakın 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 unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Bence iyiydi. Bence iyiydi. Dediğim gibi eksik olduğunu düşündüğünüz ya da atladığım bir şeyler varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Ee, oradan. <laughs>
Önce Google'a giriyorsunuz. Sonra buraya Immigration Ireland yazıyorsunuz. Ardından buraya tıklayıp sonrasında burada Join Family yazısına tıklıyorsunuz. Aşağı inip burada Avrupa Birliği vatandaşları seçeneğini tıklıyorsunuz. Sonrasında tekrardan buradan sayfanın aşağısına inip buradaki Here seçeneği var. Buna tıklıyorsunuz. Ve form burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Forma tıklayın. elli iki sayfalık bir form. Bunun hepsini dolduracaksınız ve göndereceksiniz.